Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için el açması börek yapacağım. Ispanaklı ve karışık otlu bir börek yapacağım. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. bir kilogram unum var. Eledim. Şöyle ortasını açmak istiyorum. Şöyle bir tane bütün yumurtam var. Mayasız bir hamur. Bir çay bardağı sütüm var. Süt olmayan yoğurdun sıvı yerinden de katabilir. İsteyen hiç katmayabilir. Yoğurtsuz da denedim, aynı kıvam. Yarım çay bardağı üzüm sirkesi var. Ve bir tatlı kaşığı da tuzum var. Soğuk suyla yoğuracağım. Bir saat hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Arkadaşlar hamurunuzu, suyunuzu yavaş yavaş ilave edin. Hafif hafif yoğurun. Birden suyu dökerseniz oran, oranını ayarlayamayabilirsiniz. Bu yüzden ben böyle tek elimle suyu döküp tek elimle karıştırıyorum ve sert bir hamur olacak. Biraz baklava hamuru gibi sert bir hamur olacak ve bu tarifi muhakkak deneyin. Bu verdiğim su yetecektir. Şimdi hamurumu tam on beş dakika yoğuracağım. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. İyice toparladıktan sonra su vermiyorum artık, yeter bu. Toparlandıktan sonra, iyice yoğrulduktan sonra iyi bir kıvam alacaktır. İyice toparlayın hamurunuzu. Hamurumu on dakika yoğurdum. on dakika on beş dakika yoğurun, yetecektir. Şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Normal mayalı börek hamurundan daha biraz daha sert olacak. Bir yarım saat dinlendireceğim. Dinlenme, dinlenmesi çok önemli. Daha kolay açılacaktır. Yarım saat sonra görüşürüz. Böreğimin katlarını yağlayabilmek için yüz elli gram margarinim var ve zeytinyağı dökeceğim. Ortalama bir çay bardağı. Şimdi sadece eriteceğim. Tüpüme katıp eriyecek. Kızarmasına gerek yok. Evet, böreklerimi rahat rahat açabilmem için şöyle bir kasem var. iki yüz miligram oluyor. Bir bardak mısır nişastası. Aynı şekilde bir bardak da normal unumu katıp karıştıracağım. Bunlarla açacağım. Evet, otlarımı akşamdan yıkadım. Süzülmeleri önemli. Çok ıslak olurlarsa bu kez de içinde yoğurt gibi olacaktır. Akşamdan yıkayın, süzün böyle. Isırganlarım var. Bir nevi dalgan derler. Şöyle börek de güzel oluyor. Ispanaklarım var. Maydanozum var. Pırasa yaprağı olan pırasa yaprağı katabilir. İçine istediğiniz otlardan katabilirsiniz. Yaklaşık tam bir kilogram ot, ot malzemelerim var iç harcı için. Şöyle ufak ufak doğrayın. İyice karıştırabileceğiniz bir büyüklüğün içine katın. Evet, malzemelerimi doğradım. Şöyle göstermek istiyorum. Yarım kilo lorum var. Böreklik lor. Şöyle yarım iki yüz elli gram da kesiğim var. Şimdi hepsini birden katıp karıştıracağım.
Şöyle bir yemek kaşığı da tuzumu döküyorum. İyice şimdi harmanlayacağım. Başka hiçbir şey katmıyorum. Hamurum dinlendi. Şöyle unum ve nişastam vardı. İyice karıştırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle zaten ele yapışmayan bir hamur. Ceviz büyüklüğünde. Bir tepsime yirmi beş tane katacağım bu şekilde. yirmi beş tane şöyle hamur yapın ceviz büyüklüğünde. Sonra bunları tek tek açacağım. Şu şekilde yetecektir. Evet, bezelerimi ceviz büyüklüğünde yapmıştım. Şöyle nişastalı unum var. Şöyle bir tabak, e, servis tabağı boyuna kadar açacağım hamurlarımı. beş tane aralarını yağlayacağım. Her bir beş katın arasını otlayacağım. Şöyle bir tabak kadar açalım şimdi. Şöyle gösterelim. Merdane ile de açabilirsiniz. Oklavayla da, hangisi size daha pratik geliyorsa bu şekilde hamurunuzu açabilirsiniz. Ben tezgah üzerinde açıyorum. İsteyen tahta kullanabilir. Şöyle yetecektir. Evet, hamurlarımı açtım. Şöyle tabağım var. Tabağımın içini unluyorum ki rahat çıkartabileyim içinden. Şöyle yağımı da erittim. Şöyle açtıklarımı tek tek katacağım. Şöyle içlerini yağlayacağım. Bunun içerisinde margarin olduğu için donacaktır. Bunu şimdi ben yirmi beşini böyle yaptıktan sonra dolaba katacağım alt tarafını. Bir yarım saat bekleteceğim. Bu yağın içerisinde donması gerekiyor. Yarım saat dinlensin zaten. Yani zamanınız olduğu sürece böyle yapabilirsiniz. Dördüncüyü de kattım. Dördüncüyü yağlıyoruz. Üzerine hamurumuzu katıyoruz. beş oluyor ve artık bu bir beze oluyor. Şimdi bunu yağlamıyorum. Şöyle unumdan katıyorum ki yapışmasın. Tekrar devam ediyorum. Şimdi beş tane daha böyle katıp yağlayacağım. Tekrar unlayacağım arasını. Evet, yarım saat dinlendirdim hamurumu. Şöyle iki tane tepsim var. Yuvarlak iki tepsi çıkacaktır. Diplerini iyice yağladım. İsteyen yağlı kağıt kullanabilir. Şimdi hamurumu ters çevireceğim. Şöyle ilk beş taneyi şöyle hemen açacağım. Çok un istemez açarken. Çünkü iyice unlamıştık. Hemen şöyle açacağım tepsimin boyuna gelecek kadar.
Arkadaşlar çok un gerekmiyor. Yapışmadığı sürece unlamayalım. Şöyle güzelce açalım. Tepsimize yetecektir. Yeterlidir bu kadar. Şöyle yağladım tepsimi. Zeytinyağla yağladım ben. İsteyen çiçek yağı da kullanabilir. Zaten araları bol yağlı olduğu için. Evet. Şöyle hafifçe yağlayalım. Şöyle kenarlarını. Şimdi iç harcımızı koyalım. Yetecektir. Şöyle içerisinde istediğiniz şekilde düzeltiniz. Zaten tuzunu koymuştuk. Şöyle kenarlarını iyice getirelim. Şöyle. Şimdi beş tane böyle hamurum var. Hemen dört tane, dört kez otlayacağım, yani en üstünü boş katacağım. Şöyle yeterlidir. Evet, son hamurumu da açtım. Şimdi keseceğim hamurumu. Böreğimizin şeklini verelim. Üzerine şimdi yağ ve yumurta ve yoğurt süreceğim. Sonra önceden ısıttığım yüz seksen derece fırınıma atacağım. Evet, böreğimi kestim. Şöyle bir boş kasem var. dört kaşık yoğurdum. bir adet yumurtam var. Yaklaşık yarım çay bardağı da yağ katıyorum. Şöyle çırpıp bunu üzerine sos olarak süreceğim. İyice çırpıp şimdi üzerine yedireceğim. Evet, böreğim pişti. Çıtır çıtır, bak milföy hamuru gibi. Çok çıtır bir börek oluyor. Muhakkak deneyin. İçerisini görüyorsunuz. Bakın dibine yapışmıyor. Çıtır çıtır bir börek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.